Dostum, hemen bana operasyonu söyle. Hemen bana operasyonu söyle. Operasyon. Çanta nerede? Söyleyemeyeceksin değil mi? Ben ne yapacağımı biliyorum. He. Şimdi, şimdi, şimdi dostum sana sorular soracağım, soracağım. Ama soruları bilmen lazım. Tamam. Şimdi ağzını açın ya da ben açarım. Ah, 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 ah. Sonunda ya, sonunda. Ne soracaksın? Ne mi soracağım? Tam da altı soruyu bilemezsen bittin dostum sen. Altı soruyu bilemezsen bittin sen. Bileceğim. Bil de görelim bakalım. Altı soru zor ama. <laughs> Dünyanın çapında en şa- en büyük ay Süper Lig'de en çok şampiyon şampiyon olan kimdir? Süper Lig'de en çok şampiyon olan kimdir? Evet, bunu soruyorum. Bir kusurum mu var? Va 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 va. Bak, kusurum varsa geldim. Konuşalım. Ay, yok. Yok, hiçbir kusurum yok dostum. Tabii ki Galatasaray. yirmi beş şampiyonluğu bulunuyor. Adamsın. Ama Fener'in de öyle. Neyse. Dostum. İki, iki takımda yirmi beş şampiyonluğu var. Çünkü ikisinde beş yıldızı var. Ama sana söyleyeceğim diğer. Liverpool takımlarından en güçlüsü kimdir? Chelsea. Yok, Liverpool. Bilemedin. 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 Şampiyonlar Ligi'nde şampiyon olan kimdir? Paris Saint-Germain. Bildin. İki doğrun bir yanlışın. Yanlışlarına dikkat et yoksa işim biterdi. Tamam ya, bağırma sen de. Aa, yapma yapma. Aa, yapma yapma yapma.
Gel bakalım buraya. <laughs> İşim bitti dostum senin şimdi. Ağzımı açayım.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Ne kalmayın. Ah, yukarıya niye geldi? Çıktı. Heh, nasıl yani? Dostum, nasıl çıkarsın oraya? Nasıl gelirsin buraya? Bir videonun içindeydim. Bir videonun içinde miydin? Sana videonun ne olduğunu göstereceğim dostum. Al sana video. Ah, ne yaptın? Aman tanrım. Dostum, dostum. İyi misin dostum? Yok, iyi değilim. Ah, gel dostum buraya. Ah. Olmadı. Kim yapıyor? Ben el yapıyorum. Ne? Yapma el. Aa, dostum. Tam da video mu çekiyordum? Evet, video çekiyordum. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Lazerci gelse de işini bitirse. Lazerci geldi, hoş geldi. Lazerci gelmiş, hoş gelmiş. Cevabına da hoş gelmiş. Susar mısın dostum? Aa, yukarıya neye kalktı yine? Ah, dur, biri geliyor, biri geliyor, arabam mı geliyor, ne oluyor? Lamborghini! <laughs> Bizim arabamız gelmiş be.
Ben onu bilerek dedim. Lamborghini ne yapıyorsun? Lamborghini her zamanki gibi. Dostum eğlen. Bırak beni el bırak. Bırak bırak hemen. Kendim alacağım. Kendim alacağım ben. Kendim alacağım ben. Ey öyle sanma. Ah! <laughs> Bu işte çok güzel. Harikası dostum. <laughs> Çok güzelsin. Çok güzelsin. Aman tanrım. Yukarıya gelsin. Burada kazan dairesi var. Neyse. Hah. Videom açılmış. Abone olmayı unutma. Neyse. Açık kalsın biliyorsunuz. Kenara geçin bakayım. Geçin kenara. Kenara geçin dedim size. Geçmiyorlar. Neyse. Bugünlük bu kadar. Dım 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 dım. Bunlar geçmiyorsa ben de geçmeyeceğim. Kaç saatlik video yapacağım. Kalkın kalkın. Sen de mi harekete geçeceksin? Harekete geçeceksin değil mi? Harekete geç, geçeceğini biliyoruz senin de. Hareket edeceğini biliyoruz. Seyircilere ne verelim? Seni, beni mi? Hmm, hmm. Beni ver onlara. Anladın mı? Hmm. Evet, az önceki söylediğin doğru.
Bu çevirmen de çok kötü olmuş. Harikayım. Şimdi bitireceğim herkesi. Herkesi dünyadan yok edeceğim. Yok edeceğim. Yok edeceğim herkesi ama nasıl yok edeceğim? Az sonra. <laughs>